Hafta sonu baktım hava durumuna. Gayet iyi görünüyor. Battaniyemizi de alırız, kışları izlemeye gideriz.
Gerçekten mi? Ben senin dürbününe bakabilir miyim?
Bakabilirsin tabii. Gel bunları da takalım. Gel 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 gel. Çok yakışıyor Bere.
Tamam.
Gel bakalım. Takalım. Oldu mu?
Aldı. Canımsın benim, canım.
Canımsın benim, canım.
Melek gel kızım, hadi gidiyoruz.
Şule Hanım, bu böyle olmuyor okulun ortasında. Hem biz konuşmuştuk, ne dediğinizi hatırlıyorsunuzdur.
O zaman öyle diyordum, şimdi böyle diyorum. O benim çocuğum.
Anne.
Turna.
Turna değil o, Melek. Onun annesi de benim. Ve benimle gelecek. Benimle gelecek. Hadi Melek gidiyoruz.
Şule Hanım yapmayın, görmüyor musunuz? İstemiyor işte.
Çocuk o çocuk ne istediğini nereden bilecek? Ben onun annesiyim. Yürü gidiyoruz.
Yapmayın ne olur. Turna, Turna, Turna.
Melek!
Turna! Şule Hanım, ne olur Şule Hanım lütfen.
Konuşma sen! Ne?
Şule Hanım, Şule Hanım, Turna, Turna. Turna, Turna.
Hadi bas gaza be! Sür sen de.
Turna! Turna!
Tamam. Gel buraya, dön önüne. Dön önüne.
Ne haber kız zilli? Nerelerdesin sen? Ne oldu lan? Hani kızım beni istemiyor diyordun. Analık damarın mı kabardı? Niye aldık şimdi bunu?
Sana ne? Kız benim kızım. İster alırım ister veririm. Hadi kızım iniyoruz.
Ulan vallahi ne halim varsa göre. Ama bak arkanı toplamak bana düşmesin. Peşinden oraya gelmesem sen ne halt edeceksin?
Ay 30 kere aradı bu Zeynep karısı ya. Melek. Meleğim. Senin annen benim. Senin kaderin benim. Nasıl benim kaderim senin annen olmaksa, senin kaderin de benim kızım olmak. Bunu kabulleneceksin. Ağlama böyle bak. Anne çok üzülüyor lütfen. Sil gözyaşlarını şöyle gülümse bakayım anneye hadi.
Şule Hanım, bu duygusal anınızı bölmek istemem ama dondun mu lan? Yürüyün hadi. Yürü.
Gel. Ay yetti be. Ne var?
Şule Hanım, ne olur yapmayın. <laughs> Beni bir dinleyin. Onu bu şekilde götürmeyin. Çok üzülür Turna.
Turna değil o. Melek. Melek! Hem sana mı soracağım çocuğumu ne şekilde götüreceğimi? Ben onun annesiyim ya.
Bir yerlerde buluşup konuşsak.
Ya ben seninle niye buluşacağım? Ben seninle niye konuşacağım? Sen benim seni içeri tıktırmadığıma dua et. Manyak!
Ali Bey. Ali Bey ne olur yardım edin.
Tamam. Tamam bir sakin olun. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Şule okul çıkışında gelip Turna'yı aldı. Birden karşımıza çıktı. Hiçbir şey yapamadım. Turna'yı da alıp gitti.
Tamam. Siz bir sakin olun önce. Ben şimdi Şule'yi arayayım. Bir konuşayım, dönerim size.
Tamam.
Rıfat, biz geldik kardeş. Neredesin oğlum? Ha? Ay. Saatler olsun.
Hayırdır? Misafirimiz mi var?
Melek. Kızım.
O da mı burada kalacak?
Geç.
Gel Melekciğim.
Dur bakayım kim arıyor? Başlayacağım bu gazetecinin derdine. Seni niye arıyor?
Zeynep karısı arattırıyordur. Niye arayacak? Ver şunu.
Bırak. Senin yaptığına ne derler biliyor musun? Fare deliğine sığamamış, kuyruğuna teneke bağlamış derler. Ulan herifin suratı 5 karış oldu. Basın gidin dese ne halt yiyeceğiz?
Giderim ben de. Ona da yeterim, kendime de.
Vay. Anneye gel anne. Ulan açız aç aç. Daha kendi karnımızı doyuramıyoruz. Sen neyine güveniyorsun?
Biz Melek'le İstanbul'a taşındık.
Aferin sana kız. Vallahi tuttuğunu koparmayı biliyorsun. Büyük şehirde bile bir başına ayakta kalmışsın. Anne dediğim böyle olur işte.
Ben yeterim kızıma. Kızıma da yeterim, kendime de.
Hay Allah.
Gel bakalım. Ne yaptın bugün okulda? Derslerini yaptın mı? Melek. Ha? Baksana yüzüme anneciğim. Niye bakmıyorsun? Küs müsün? Anne kız arasında küslük olmaz ama biliyorsun değil mi?
Lan bırak evcilik oynamayı, kalk bir çay koy, iki lokma bir şey yiyelim ya. Sabahtan beri simitle duruyorum, midem böğrüme yapıştı. Kalk. Kardeş. Gel. <clears throat> Ya Rıfo. Kusura bakmıyorsun değil mi oğlum ya? Ha? Oğlum ben şimdi nasıl ayırayım anasıyla yavrusunu? Ha? Bizim ayarsız karı tutturdu kızım da kızım, kızım da kızım. Artık bir dam bulana kadar vallahi bizi idare edeceksin.
Ya ederiz. Ederiz de. Sen bu çocuk yengeyi istemiyor demiyor muydun? Ne oldu?
Ya biz bunu denize düştü öldü sanıyorduk. Meğersem hanımefendi arkamızdan dümenler çevirip kaçmış.
Yapma ya.
Tabii oğlum ya, bu var ya, bundan bir tane de yerin altında var. Bir de bunun şimdi Zeynep öğretmeni var. Sen tut onunla birlikte vın. Ya oğlum bir de anası gibi bellemiş mi karıyı? Vallahi görsen kene gibi yapıştı cama ya. Anam da anam, anam da anam, eti sıkıştırılmış gibi. İki göz iki çeşme.
Şimdi ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Peşimde dolaşan amirin önüne atacağım bunu. Hani diyeceğim çocuk katili diyordun. Bak çocuk arkamızdan neler çeviriyor. Getir.
Aç mısın sen de? Açsın tabii değil mi? Yumurtalı ekmek yapayım mı sana? Özlemişsindir.
Ulan sıpanı gördün 2 dakikada unuttun. Yok mu kızım başka bir şey?
Ne varsa getirdim işte, yaratacak halim yok.
Kardeş ben bir acil göreyim.
Ne artistlik yapıyorsun lan el alemin yanında? Vallahi bak sabrımı taşırıyorsun ha. Zaten kuru kuru getirmişsin. Bari bir çay koy.
Çantan da çok güzelmiş. Annem mi aldı? Öteki anneye yani. Montun da kalite. Hep böyle pahalı şeyler mi alıyorlar sana? He? Evinizde güzel mi? Şş.
Melek, gel yanımda otur. Hadi gel. Melek, ben sana böyle eskiden yumurtalı ekmek yapardım. Hopur hopur yerdin, hatırlıyor musun? Bir de erimiş dondurmayı çok severdin. Anneciğim benim. Yumuşum. Çok özledim seni. Eski günlerimize döneceğiz yine. Önce şu evimizi bir tutalım. Aa, sana ne söyleyeceğim? Zehra ablamız var ya hani, Zehra teyzemiz. O arada geçen gün dedi ki... Meleği dedi çok özledim, görmek istiyorum dedi. Belki Yalova'ya gideriz onu ziyarete. Götüreceğim seni, sen çok seviyordun onu. Melek, sana ne alacağım biliyor musun? Sakızın kardeşini alacağım. Hani ölünce çok üzülmüştün ya. Tavşan istemezsen kedi alırım. Kuş alırım. Melek. Hı? Oh yumuş. Ay dur ekmekler.
Sen şimdi bu çocuğu karakola götürmekte kararlı mısın?
Tabii oğlum. O amir var ya o. Kızı önüne atınca şimdi nasıl apışıp kalacak ha? Kolaydı tabii haksız yere gariban Cengiz'e kara çalmak.
İyi sen bilirsin. Sonra müebbet müebbet yeme de.
Ne alaka lan? Ben çocuğu götürüp susuzluğumu ispatlayacağım.
Oğlum sen kendin diyordun. Gariban adamı suçsuz yere içeri aldılar diye. Şimdi de işin içinde çocuk mucuk. Başın yanar vallahi.
Lan oğlum benim başım niye yansın? Hem sen niye böyle konuşuyorsun?
Oğlum ben polisle başın derde girmesin diye söylüyorum. Yoksa bana ne? Git at önlerine. Ama yarın ifadesini falan alırlar. Yanlış bir şey söyler sıkıntı vallahi.
Doğru diyorsun lan. Şimdi bu abuk subuk bir şey söyler benim başım belaya sokar ya.
Aynen. Ya baktın yarın yine düştüler peşine. Aa dersin çocuk burada. Acelem mi var?
Aynen ya. Ya şöyle buna bir şeker meker getir ya.
Ha. Al bakalım. Bunları bitireceğiz değil mi? Melek.
Ya şeker getirsene.
Melek? Hadi senin kızım niye öyle bakıyorsun? Yesene bak sen çok seversin yumurtalı ekmek.
Ne yapsın lan senin kıytırık yumurtalı ekmeğini? Sosyete olmuş annesi o sosyete. Baksana şunun hallerine. Nerede o sümsük Melek? Nerede bu? Ya sen bana şeker versene. 2 saattir bağırıyorum başçavuşun eşeği mi? Ver. Ver. Allah Allah. Kaç para?
42.80 abi.
Yuh. Kiloyla pirzola mı alıyoruz lan?
Böyle abi.
Şöyle bir 10 lira getir bakayım.
Yok bende.
Tamam sen bunu al ben yarın getiririm sana.
Abi.
Ya tamam bekleme yapma getireceğiz dedik işte.
Bırakamam abi, patron benden keser.
Ya oğlum başlarım sana da patronuna da lan. Alt tarafı 3 tane dandik dürüm işte ama tatava yaptın. Getireceğiz.
Ne oluyor abi kapının önünde bağırış çağırış?
Ya para çıkışmadı onu diyorum ben de şuna.
Ne kadar?
42.80.
Tamam al şuradan.
Ya kusura bakma kardeş vallahi iyice borçlandım sana ya. Ama ben sana bunu soracağım oğlum. Tamam sen dur.
Abi sen al abi geç abi sen.
İstanbul Vatan Caddesi'nde iki araç çarpıştı.
Benim acilen bu karıya bir iş bulmam lazım. Böyle yatmaya alışırsa vallahi işim iş ha.
İyi olur. Masraflar da arttı.
Lan sürekli değiştirmeyin şunu. Aç kalsın bir kanal.
Aa Melek, baksana kuşlara. Ne kadar çok minnacıklar. Bak anneleri nasıl besliyor onları, gördün mü?
Turna. Bak kumru kuşu.
Hani nerede?
Bak orada. Yuva yapmış, çocukları olacak herhalde.
Çocukları mı? Biz görünce kaçar mı?
Korkar.
Anneciğim ne kadar güzeller değil mi? Belki bu sefer sana tavşan değil de kuş alırız. Olmaz mı?
Ulan bir kanal kalsın dedik. Açtınız saçma sapan hayvanlar mayvanlar. Müzik aç bana müzik. Çevir.
Melek izliyor.
Peynir de bitmiş.
Hallederim kardeş.
Bir zahmet.
Kalk kız bize peynir getir. Kalk.
Ben getiririm.
Otur oturduğun yerde. Melek getirecek dediysen melek getirecek.
Melek getirmeyecek. Melek hiçbir şey getirmeyecek.
Öyle mi lan? Al lan o zaman. Delirtmeyin lan beni. Vallahi seni de kızın da ciğerini sökerim ha.
Ayıp oluyor abi. Kendi evinizde ne yapıyorsanız yapın da.
Kusura bakma kardeş ya. Delirtiyor bunlar beni.
Melek, gel kızım odaya gidelim. Gel odamıza gidelim. Bu da yanmıyordu ya. Şöyle geç. Git yatağın içine. Ben senin şimdi üstünü örterim şöyle. Hah. İyice sarmalayayım. Üşüme.
Ampulde. Tam patlayacak zamanı buldu. Korkmuyorsun değil mi? Ben küçükken çok korkardım. Karanlıktan, gök gürültüsünden, böceklerden. Ama sen çok cesursun. Ben senin yaşındayken mahalleden dışarı çıkamazdım. Ama sen hiç korkmadan ta İstanbul'a geldin. Hem de doğru düzgün tanımadığın bir kadınla. Biliyorum. Bana kızgınsın. Haklısın. Ama ben senin annenim, anlıyor musun? Annen. Sen benden kaçamazsın. Seni ben taşıdım 9 ay karnımda. Doğurdum, sütümü verdim. Kanımı, canımı verdim sana ben. Ateşlendiğinde, ilk dişin çıktığında, ilk adım attığında yanında kim vardı? Ben. Benim o kadın da dedi biliyor musun? Seni ben melek yaptım. Sen benim sayemde bu kadar iyi kalpli oldun. O kadın dedi bunu. Anlıyor musun? Sen bana küsemezsin. Hem insan annesini öyle bir anda silip atamaz. Melek. Onu sevmiyorsun değil mi anneciğim? Beni seviyorsun değil mi?
Herkes annesini sever.
Ben evlatlıktım.
Bu yüzden mi annenden nefret ettin? Seni bıraktığı için değil mi?
Evet. Beni terk ettiği için hep nefret ettim annemden.
Sen de beni seviyorsun değil mi kızım?
Ulan Cengiz. Sen bu hallere düşecek adam mıydın oğlum? Ama ben bu kaderin ta... Ben bu sülokiyim. Kahpe felek sana nettim neyledim? Attın gurbet ele parelerimi. Akıbetin beni sılamdan ettin. Kestin mümkünümü çarelerimi. Aman aman dağılma halimi.
Abi ben bir hava almaya çıkıyorum.
Git anasını satayım. Sen de git.
Uykun gelmedi mi canım? Hadi yat sen. Hadi yat bak, battaniyeni sıkılayım senin. Küçükken sen çok severdin, hatırlıyor musun? Ha şöyle dikkat et kafana. Gel bakalım. Aferin. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle yapıyordun ya ben hani.
Şule. Aç kapıyı.
Şule. Ha.
Cengiz,
Ha.
sen bu gece kanepede yatsan olur mu? Ben kızımla uyusam.
Lan adamın asabını bozma. Erkeğin geldi kızım senin erkeğin. Ulan var ya, şu bakışının da nasılsıyım. Mahsus mu yapıyorsun lan? Hı? Yürü. Gel.
Gel Melek, sen salonda kanepede uyu olur mu? Ha bak. Al şunu da anneciğim. Hah. Git öyle, dikkat et.